NVIDIA'nın 572xx sürücüleri büyük sorunlara yol açıyor. RTX 30 ve 40 serisi ekran kartlarında siyah ekran, sistem donması, oyun içi çökme, OBS ve yayın yazılımlarında hata, YouTube izlerken bile mavi ekran. Bazı kullanıcılar Windows'u yeniden kurmak zorunda kaldı. Hatta SSD alanı okunamaz hale gelenler bile var. Çözüm: 566.36 sürümüne geri dönmek. Oyun geliştiricileri bile artık 572xx sürümünü önermiyor. inZOI ve Khazan gibi yeni oyunlar eski sürücüleri tavsiye ediyor. RTX 50 serisi dışında bu sürücü stabil değil. Nvidia'dan hala resmi bir açıklama yok. Nvidia Epic kurmayın, sadece sürücüyü yükleyin gibi geçici çözümler öneriliyor. Peki bu kadar yaygın bir sorun neden göz ardı ediliyor? Acaba bu durum kasıtlı mı? Eski ekran kartları verimsiz hale gelsin, yeni kartlar satılsın diye mi? Çok çok şüpheli bir tablo var ortada.
Sonraki videoda 576XX sürümünü detaylı inceleyeceğiz.